Manzara, çadır, göl ve üzerinde geçen tren derken bu ne soğuk kardeşim ya. Aslında bu maceranın başından anlatmak gerekirse kaçak bir yolcuyu yakalamakla başladı. Tabi anlamış balık tutacağımızı, illa ben de geleceğim diyor. Hiç bilmediğimiz göle giderken yolda birkaç kez kaybolduk. Sivas tabelası görünüyorsa sıkıntı yok deyip devam et. Dere tepe derken sonunda geldik. Hızlı bir kurulumdan sonra çadırın içinde sizleri gezdireyim dedim. Hava şartları henüz iyiyken çay kahve molası da verdik. O sırada patatesler girdi fırına. Yoğun bir trafik olacağı benziyor deyip ana yolu açtım. Yetmedi, trafiği düzenledim. Fulden'in dediği gibi pembiş burunlarsız olmaz. Yemeğin son hali fırında beşamelli patates köfte. Şu manzarada afiyet olmuştu bize. Kedinin tahmin ettiği gibi balığı da tuttuk. İyi geceler, tatlı rüyalar dedik ama sabah bir uyandım eksi bir derece. Bu nasıl bir şaka arkadaş? Biraz daha böyle devam etse göl donacakmış. Ben de diyorum gece boyu niye hiç balık tutamadım? Meğersem çok soğukmuş. Biz bu güzel kahvaltıyı yaparken sizlerle başka bir macerada görüşmek üzere. Hadi bu videoyu paylaşan herkese uğur getir.